Bu ses kaydını makine kullanırken ya da araç kullanırken dinlemeyin. Kendinizi güvenli hissettiğiniz ortamlarda dinleyebilirsiniz. Zamanın birinde yemyeşil vadilerin arasında özgürce dolaşan bir tosun vardı. Güçlüydü. Parlak tüyleri güneşte ışıldıyordu. Ama içinde daima bir huzursuzluk vardı. Sanki ne kadar ot yese de, ne kadar su içse de içindeki o derin açlık hiç doymuyordu. Her sabah erkenden kalkar, en taze çimenleri bulur, durmadan yerdi. Ama her lokmada içindeki boşluk daha da fazla büyüyordu. Bir gün yaşlı bir bilge keçiyle karşılaştı. Keçi gözlerini kıstı, ona baktı ve sordu. "Nereye gidiyorsun?" Tosun başını kaldırdı. Bir yudum daha çimen yiyerek cevap verdi. "Doymaya çalışıyorum." Bilge keçi başını salladı. "Yanlış yerdesin. Açlığın karnında değil, ruhunda. Ruhunu doyurmazsan ne kadar yersen ye, asla tok hissedemezsin." Tosun şaşırdı. "Ama ben aç hissediyorum" dedi. "Çünkü sen tüketerek var olmaya çalışıyorsun" dedi keçi. "Oysa gerçek doyum tüketmekte değil, yaratmakta saklıdır." Tosun bu sözleri düşündü. O zamana kadar hep bir şeyler yemeye, almaya, tüketmeye çalışmıştı. Peki ya kendinden bir şey vermeyi hiç denemiş miydi? O an vadide esen rüzgarı hissetti. Yaprakların dansını gördü. Gökyüzündeki bulutların ağır ağır süzülüşüne baktı. İlk defa içindeki açlığın aslında bir boşluk değil, bir çağrı olduğunu anladı. O günden sonra Tosun yemeği bıraktı mı? Hayır. Ama artık her lokması bir ihtiyaçtan, bir şükürden geliyordu. Eskisi gibi durmadan tüketmiyordu. Onun yerine enerjisini yaratmaya, harekete, üretmeye yönlendirdi. Vadide koştu, yeni yollar keşfetti, başkalarına yardım etti. Ve bir sabah göl kenarına vardığında yansımasına baktı. Artık sadece bir tosun değil, gözleri ışıldayan, gerçekten var olan bir canlıydı.
İçindeki boşluk dolmuştu. Çünkü artık biliyordu. Gerçek doyum tüketmekte değil, üretmekle mümkündü.